Vın bas gaza işte sana tas kafa, var mısın yok musun ben?
Merhaba dostlar. Bugün olağan yerimden çıktım. Her zaman biliyorsunuz kendi odamda e, sizlere çekim yapıyorum. Farklı içeriklerin peşinde koştuğum için çok güzel bir sanatı e, sizlere göstermek, hani tanıtmak istedim. Bunun için de on sekizinci yüzyılın başlarından itibaren bugünlere gelmiş, tükenmeye yüz tutmuş çok değerli bir meslek. Tombak sanatını icra eden İsmail Bülbül hocamızın yanına geldik. Sizinle birlikte bu sanatın işte detaylarına bakacağız birlikte ve nasıl bir sanat, nasıl icra ediliyor, çok zor mu, kolay mı, kötü yönleri neler, olumlu yönleri neler, hepsine birlikte bakacağız. İsmail hocam nasılsınız öncelikle? Öncelikle.
Elhamdülillah iyi. Siz nasılsınız?
İyi Allah'a şükür. Dedik ki sizin yanınıza gelelim. Sizinle daha önceden bir iletişimimiz oldu. Çok da heyecanlandım açıkçası. Çünkü çok ilgimi çeken bir meslek bu. Ee, çok da fazla icra edilmiyor herhalde şu anda. Ve e, oldukça da emek isteyen, ince uğraş isteyen bir iş. E, makinalarla yapanlar da var bu işi ama siz tabii ki el işi yapıyorsunuz.
Evet.
Bu tabii çok daha değerli bir meslek haline geliyor. Peki bu mesleği ne zamandır yapıyorsunuz hocam?
Şimdi, şimdi biz bu mesleği yaşım otuz yedi, ilkokul ikinci sınıfa giderken bizim bu serüven başladı. O tarihten bugüne kadar askerlik hariç sadece bu sanatla uğraştım.
Bayağı senelerdir bu işin içindeyiz.
Senelerde ya bir çeyrek asır diyebiliriz eskilerin deyimiyle.
Ay maşallah.
Yani şimdi bizim bu sanattaki en büyük amacımız bahsettiğiniz gibi on sekizinci yüzyıldaki insanların haleti ruhiyesini iki bin yirmi ikide de devam ettirebilmek. Çünkü geleneksel sanatlar dediğiniz zaman geçmişle bugünü somut olarak birbirine bağlayan şey demek. Yani on sekizinci yüzyılda bir adamın haleti ruhiyesi neydi? Nasıl anlayabiliriz? Kendisi yok, video yok, kayıt yok bugünkü gibi.
Tabii.
Ondan kalan eserlerle o adamı tanıyabiliriz. Yani bizim geleneği bozmamamız, bahsettiğiniz gibi makinaya yönelmememizin en büyük sebebi on sekizinci yüzyılda yaşayan ecdadımız dediğimiz insanların nasıl insanlar olduğunu bugün anlayabilmek, gelecek kuşaklara gösterebilmek.
Sizin de yetiştirdiğiniz bir arkadaşımız da var burada.
Onu da alacağız inşallah.
Evet. Bunu e, öğrenmeniz ne kadar sürdü hocam? Tam böyle artık ben bu işin ustasıyım demeniz için kaç yıl geçti mesela?
Şimdi halen onu diyemiyorum. Çünkü benim Allah sağlık versin üç ustadan ayrı icazet aldım. Birisi rahmetli oldu. Bundan iki yıl önce. Tombak ustam. Bahsini geçirdiğiniz, Allah razı olsun.
Başınız sağ olsun.
Sadekar ustam. O da bir ay önce vefat etti. Allah rahmet eylesin. Şimdi bir kalemkar ustam hayatta.
Başınız
Eski ustalar der ki usta bir kişiyi yetiştirir ise o da kendini yetiştiren usta gibi birisini yetiştirirse ve o ikisi ölürse üçüncü yetişen usta hayatta kaldığı zaman usta sayılır. Yani ben hayattayken ustayım diyemem. Bizim böyle bir geleneğimiz var, bir kültürümüz var.
sağ olsun.
İnsanlar bize usta diyor ama biz artık olduk diyemeyiz. Ne zaman oluruz? Bizim çırağımızda bir usta yetiştirirse der ki benim ustam böyle bir adamdı. Yani beni usta edecek kişi benim çırağım aslında. Şimdi benim ustalarım usta. Onlar artık göçtü. Bayrağı bize teslim etti. Biz de bir başkasına teslim ettik. Artık onlar büyük usta oluyorlar. Ama ben bugün halen usta değilim.
Dışarıdan bir gözle direkt Usta diyebiliyorum ama tabii bu mesleği icra eden şu an piyasada ama işte ben ustayım diyen, el işçiliği yapmasa bile makinaları kullanıp yine de işte el işçiliğiymiş gibi gösteren de çok fazla vardır.
Muhakkak.
Muhakkak vardır yani. Size onu da soracağım. Mesela bir el işçiliğiyle makine işçiliğini nasıl ayırt ediyorsunuz, ikisi arasındaki farkı? E, ambalaj hileleri diye bir seri yapıyorum mesela. Bunlarda da aynı mantık aslında. İnsanların daha doğrusu dış görünüşte öyleymiş gibi gösterip işin içinde öyle olmadığını e, gördüğümüz şeyler var. Şimdi bu işte de mutlaka siz hani ayırt ediyorsunuzdur.
Evet.
Gördüğünüz zaman mesela size iki tane örnek gelse diyebilir misiniz direkt olarak bu işte bu makineden çıkmış?
Şimdi bunu diyebilmek aslında her insan diyebilir. Bunu şöyle ayırt edebiliriz. Mesela bir, ben zaten sizin en büyük hayranınızım. Bunu kesinlikle söylüyorum.
Estağfurullah.
Sebebi insanlara doğruyu göstermek. Emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Bir insanın doğru olması bir şerefse doğruyu göstermesi iki şereftir. Şimdi her insan artı ile eksiği birbirinden ayırt edebilir. Sadece doğru noktadan bakmak önemli. Şimdi el işi dediğimiz nedir? İnsan kusurdur zaten. İnsanın bir anlamı da kusurdur. Allah bizi yarattı. Kusurumuzla geldik. Sıkıntı çekerek, dert çekerek, zulme uğrayarak, üzülerek kamil insan olmaya doğru gidiyor yani insan yaşlanınca. Şimdi bakış açısı burada çok önemli. El işi dediğimiz şey kusurludur. Makine işlerine baktığınızda bütün çiçekler birbirine benzer. Çünkü şaşmaz bir programla yapılmıştır. Her yeri aynıdır. Ama el işinde nereden bakarsanız bakın buradaki çiçekle buradaki çiçek bir olmaz. Simetrik asla olmaz. Bir kolye asla simetrik olmaz. Size verilen şey el işi diye verilen şeye baktığınızda tam simetri görüyorsanız o makine işidir. En büyük anlayabileceğiniz nokta bu.
İçinde kusur olması lazım.
Kesinlikle.
Muazzam bir iş. Bu kadar sene bunu yürütmek de özellikle zor. Bu işi yaparken kazanç olarak tatmin edici bir kademede mi? Yani ev geçindiriyorsunuz tabii ki bu işte ki ya geçindirmeseniz zaten bugüne kadar bu işi icra etmezsiniz.
Elhamdülillah. Evet.
Şu an günümüze baktığınızda bu iş yapılır bir iş diyebiliyor musunuz?
Şimdi bu en çok sevdiğim bir soru. Çünkü çok soruyorlar bana.
E tabii. <laughs>
Bunun bir tasavvufi cevabı var. Bir de normal cevabı var. Önce tasavvuf alanından bahsedelim.
Tamam.
Bana en çok sorulan soru şu. Hocam bazı eserler altı ay sürüyor. Bir yıl sürüyor.
E, süreleri de çok uzun.
Artık bir çocuk büyütür gibi yani. Her gün bakıyorsunuz, her gün dokunuyorsunuz. Şurasına bunu mu koysam burasına bir yılı aşıyor. Satabiliyor musunuz? Şimdi burada tasavvufta yani bizim ahilik kültüründe ustalar bize şunu öğretti. Allah senin rızkına kefil. Bunu satabilir miyim? Para kazanabilir miyim? Bunu düşünürsen satamazsın. Çünkü her ürünün bir alıcısı, her emeğin bir karşılığı Allah'ta var. Bu birincisi. Gelelim ikincisine. Bugün Türkiye'de en bilinmiş bir doktor ne kadar kazanıyorsa ben o kadar kazanıyorum. En iyi hakim ne kadar kazanıyorsa ben o kadar kazanıyorum. Yani bir, kendi işimin patronuyum. İkincisi yaratılış gayem. Yani ben bir insanım. Kendimi ifade edebiliyorum yaptığım bir işte. Üçüncüsü de rahat bir hayat yaşıyorum. Bunun en büyük kaynağı birincisi işini temiz yapmakta. İkincisi işini doğru yapmak. Üçüncüsü yaptıran kişinin ne istediğini bilmekten geçiyor.
Siz şimdi sipariş üzerine yapıyorsunuz değil mi? Yani ben önce işleri yapıyorum, işte çalışmaları yapıyorum, ondan sonra bunları satıyorum gibi bir durum yok.
Evet. Yok.
Ee, daha çok dışarıdan gelen siparişler üzerine, ne üzerine yapılacaksa tasarımını ona göre e, işliyorsunuz.
Bir de mesela biz şu an YouTube'da Ders videoları paylaşıyoruz. Bizim zamanımızda ben tahta mengenelerde öğrendim. Dizimizle sıkardık. Vururduk, bir taraftan kaçardı. Oradan usta bir tane ensemize yapıştırırdı. Eskiden öyleydi yani.
Zor.
Şimdi bugün mesela kullandığımız elmas uçları yoktu. Çeliği dövdürerek kalem yapardık, kırılırdı. Ayrıca en önemli nokta, teknoloji olmadığında usta bize bir şey öğretirse öğreniyorduk. Ama bugün teknoloji gelişti. Bu aletlere ulaşmak çok kolay oldu. Sosyal medyada, örneğin YouTube'da ders paylaşanlar var bu alanda. Üçüncüsü de eskiden bu işi satabilmek için, kendini tanıtabilmek için çok işlek bir yerde bir dükkan sahibi olman gerekiyordu. Bugün sosyal medya bunu tamamen ortadan kaldırdı. İşinizi temiz yaparsanız, güzel işlerseniz, hakkını verirseniz bugün birçok sosyal medya var. Koyuyorsunuz, insanlar görüyor. Aa diyor, bu geleneği devam ettiriyor. Hemen sahip çıkıyorlar. Mesela ben hiç tanımıyorum. Ömrü hayatımda yani onun bulunduğu maddi konumla benim bulunduğum konum ya da onun bilgisiyle benim bilgimin eşdeğer olmadığını, ömrüm, ömrü hayatımda adamın yani ofisine gidemeyeceğim adam Instagram'dan beni görüyor. Diyor ki ya ustacığım, kardeşim, canım nasılsın? Adam tanımıyorum. Bu adama bakıyorum beş milyonluk arabaya biniyor. Şimdi bu adamla beni birbirimizi bu kadar sevdiren şey ne biliyor musunuz? on sekizinci yüzyıldaki adamın halet ruhiyesini bugün devam ettirmem. Adam aç. O kadar sıkılmış ki rahattan, teknolojiden, konfordan. Adam ruhunu dinlendirecek bir şey arıyor. Instagram ya da işte sosyal medya bunu sağlıyor. O sebeple hem gelirimiz çok şükür iyi, hem bugün benim evimde otuz tane şu an hali hazırda siparişim var. Zaten birazdan göreceğiz. Hali hazırda hepsine parça parça çalışıyorum. Yetişemiyorum. Benim çırağım da kendi işinde yetişemiyor. O yüzden biz diyoruz ki YouTube'daki dersleri takip edin.
YouTube kanalınızda söyler misiniz hocam? Bunu da bütün takipçilerimizle paylaşalım en azından.
Arkadaşlar benim bütün sosyal medyalarda adım Fuzuli Kalem. Hocam merak ederse siz de Fuzuli Kalem aslında kelime manası gereksiz demek ama niye bu ismi kullanıyorsun diye sorursanız onu da anlatırım.
Altta bant olarak da geçeceğim ben. E, direkt takip etmek isteyenler oradan takip edebilir. Hani video açıklamasına da koyacağım direkt. Bence gidin takip edin de zaten.
Eyvallah.
Peki burada fuzuli kalemi niye gereksiz kelimesi, hani niye bunu kullanmak istediniz? Onu da açıklayalım hocam.
Şimdi Fuzuli'nin kelime manası gereksiz demek. Yani kimseye faydası olmayan, değersiz bir şey anlamına geliyor.
Tamam.
Şimdi az önce dediniz ya, usta oldunuz mu diye bir soru sordunuz. Şimdi bizim ustamız ahilik kültüründe derdi ki bilgili olursan aklına şeytan gelsin, sakın kibre kapılma. Çok paran da olursa Karun gelsin, malınla övünme derdi. Yani kibir dünyanın en tehlikeli şeyidir. Bir insanı katil eder, yani her şey edebilir. Ben düşündüm, taşındım. Dünyanın matematiği, fiziği, bilimi, tıbbı en iyi bilen şairi Hilleli Mehmet Fuzuli. Kanuni döneminde Bağdat'ta yaşamış. En çok tutulan Leyla Mecnun kitabını yazmıştır. Çok ünlüdür. Ben biraz edebiyatı da severim. Dedim ki yani bu adam kendine niye Fuzuli der? Şunu çıkarttım kendimce. Dedim ki sen Allah'ın yarattığı bir toprak parçasısın. Bunları senin yaratma, ortaya çıkartma şansın yok. Her şeyi Allah mükemmel yaratmış. Hiçbir şeyi kendinden bilme, adını Fuzuli koy. Yani Bu evreni, bu kadar güzelliği bir ol kelimesiyle yaratan Allah varken sen onun yaratma kudretinin yanında ancak fuzuli bir şey olursun. Kendine bunu kullan. Bu şekilde başladı.
Çok değerli bir anlamı varmış yani.
Çok, benim için çok kıymetli.
Fuzuli bir isim değilmiş yani.
Estağfurullah.
Evet, şimdi işin fırınına geldik. Yani burada artık ekmeğin yapıldığı kısımdayız. İşçiliğin yapıldığı masadayız şu an. Bu masaya oturmak da her baba yiğidin harcı değil diyeyim. Yok da ben bir şey yapamıyorum. Yani yapmaya çalışacağım. Orası ayrı. Muhtemelen yapamayacağım. Ama elimden gelen en azından en eskisiyle değil de, değil mi hocam? Şu en eski usul değil mi?
En eskisi, evet.
Yani çekiçle bununla işliyorlar.
Evet. Bu biraz daha sağlam, teknolojiye uygun yapılmış bir kalem.
Şu, bu bir sonraki aşama.
Evet, bir sonraki aşama.
Bunun en son aşaması da şu. Bu da komp- kompresörlü. Bu direkt buradan havaya basıyorsunuz. Hafif bir ses vereceğim şimdi bakın. Ya efsane çalışıyor ya.
Evet, bu biraz geveze, çok bağırıyor.
Altta, altta bunun pedalı var. Böyle gaza basar gibi basıyorsun. Bu çalışmaya başlıyor. Çok acayip. Bu zaten işin son kısmı. Bunu artık şey yapacağız. Ee, ben bu muhtemelen bununla yapacağım. Şunlarla hani çekişle falan çok zor. Yani bunlarla bile hayatta yapamam. Şununla deneyeceğim. Hani öyle söyleyeyim.
Şimdi hocam ben şunu da özellikle söyleyeyim. Bununla yaparsanız, denerseniz, hani başında dedim ya yapamıyorduk, usta bize yapıştırıyordu bir tane. Bununla yapmaya kalkarsanız dayak var. Ama onunla yaparsanız dayak yok.
Tamam mı? Ben dayaksızı tercih edeyim.
Tarafınızı seçin.
Tertemiz, sıkıntısız ben buradan yürüyeyim hocam.
O zaman tasarımcı dayıya on sekizinci yüzyıl tarzında bir tasarım yaptırıyoruz diyebiliriz.
Yani inşallah olursa.
O zaman başlayalım beraber.
Şimdi işleme kısmına geçeceğiz ama onun öncesinde ben şunları göstermek istiyorum. Çok hoşuma gitti çünkü bu çakmaklar. Bayağı da eski. En eskisinden başlayacağım hocam. Şuydu değil mi en eskimiz?
Evet.
Bu yüz yıl, yüz yılı aşkındır bu var.
Yüzyılı aşkın yapılma tekniğinden belli. El tornasıyla çarkta yapılmış.
Başka ne varmış? Şunu gösterebilirim. Bu
O dönemin bayan çakma ki var, daha naif ele oturması için
kibar, çok kibar. E bu günümüzün çakmaklarının şeyinde aslında.
gibi.
Bunu nasıl? Ha, bu da şuradan kaldırılıyormuş. Buradan kaldırıp.
Yine yandan çeviriyorsunuz.
Ha, yandan mı?
Evet. Zaten hocam o dönemin insanlarına bakarsanız zaten bir kültür var, yavaşça açıyor. Biz bugün çakıyor, bir hızlılık şeyimiz var yani.
Tabii tabii. Biz, bizim şu an böyle hemen sakın.
Yani o zaman düşünsene de bir hanımefendinin sigarasını yakıyorsun. Böyle bir tutma şekli var, bir sunuş, tabii tabii.
Tabii daha zarif.
O zamanlar kadınlara da daha çok önem veriyorlarmış. Onu da altını çizelim de.
Bir de şu var. Bu da şeye benziyor. Bayağı bildiğin mermi kovanına benziyor ki.
Ki ondan yapılmış zaten.
Öyle bir şeydi değil mi?
Tabii ondan yapılmış. Hatta yapan usta üst tarafına bin dokuz yüz on altı döneminde bir bakır para koymuş.
Burada eski bir para da var ha.
Evet, bin dokuz yüz on altı.
Bak bunu böyle açıyorsun şuraya benzin. Yine dolduruluyor herhalde.
Üst kapağını kaldırıyorsunuz hocam.
Ha tamam tamam.
Aynen.
Bayağı zor çıkartabildim ya.
Evet.
Bu da normal. Şuradan.
Hatta paraya kıysak bir doldursak mı?
Bunu doldursak değil mi? Bunu doldursak bu çalışır yani şu an.
<laughs> Yani çalışır çalışır tabii.
Düşünsene biri çakmak istiyor, bunu çıkarıyor. Şu var, bu da masa çakmağıymış. Bunu, pardon.
Evet.
Bak hep buraya basıyorum ben.
Evet.
Şuradan basıyorsun, yakıyorsun.
Restore edilecek. Tam şu an çalışmıyor. Çok eski çünkü.
Böyle masada böyle misafir falan geldiği zaman daha çok böyle makamında otururken falan.
Gibi. Promu yakarken.
Tabii tabii öyle bir şey yani.
O zamanlar story de yok. Yani promu yaparken çek falan.
Hey gidi o zaman. Mermi şeklinde olan var. Bu ama bayağı Bak bunu böyle çevirerek açıyorsun falan. Bu çok küçük ya bu. Minnak. Bu minnak dedik ama bundan daha da küçüğü var. Takalım. Ondan daha küçüğü var. Nasıl? Bunu hayatta odaklayamazsın. Bak Zippo'nun şeyi bu. Yavrusu. Yavru Zippo. Ben elimde tuttuğum kadarıyla zaten küçüklüğünü az buçuk tahmin ederler izleyen kişiler. Abi çok acayip şeyler var. Bak bu da, bu da şey.
O da benzin deposu.
Bu şu anda da çok popüler satılıyor böyle şeyler.
Tabii tabii kullanılıyor. Zaten bu yeni. Ben bunu aldım. Ee, nasıl şey?
Ha bu benzin deposu. Ben aklıma şey geldi.
Tabii tabii.
Buradan bunu böyle çevirerek açıyorsun. Bir çubukla beraber kibrit gibi çakıyorsun falan.
Gibi yok şey yapıyorsun doldurmak için.
O
Hocam bir o kadar da daha çekmecede var da girmeyelim orada.
daha, bu da günümüzün <laughs> Tokai şeyler de var ya.
elli kuruş bir lira.
Şimdi işleme kısmına geçeceğiz ama bunu nasıl yapacağıma dair zerre fikrim yok. Yani elimde bir çekiç bir şey var ama bunlarla zaten yapmayacağım. Eski, e, daha eski usulü. Bir de dayak varmış hocam ucunda yani da yapamazsan dayak yiyormuşsun.
Evet, bunda dayak var. Biz yedik. Evet, bizde öyleydi.
Bir yaştan sonra dayak yemeyelim hocam. Çoluk çocuğa karşı.
O zaman biz teknoloji kısmına geçelim.
Şuna geçelim. Şimdi bununla hocam burada işleyeceğiz. Altta da pedalımız var, ona basarak.
Evet.
Güzel.
Şimdi bunun kısa bir açıklamasını yapayım.
Tamam.
Dediğimiz gibi biz bunun ders videolarını da çekiyoruz ya hocam. Şimdi bununla çalışmak on yıllık tecrübe gerektirmeden on ayda çok rahat gravür yapıp para kazanabilecek hale getiriyor.
Aa.
Şu elimizdeki cihaz. Birazdan siz de mesela buraya biz T D koyduk. Tasarımcı dayıyı. Siz kendi elinizle tasarlayacaksınız, işleyeceksiniz. Zaten insanlar anlayacak çok zor olmadığını.
Yani inşallah. Ben, benden izleyip de zor olmadığını anlarlarsa çok sevinirim de.
Anlarlar.
<laughs>
Şimdi hocam mengene döner bir taplalı. Normalde klasikler sabittir. Bu neden dönüyor? Eski usulle çalışırsak bunu koyduğumuzda diyelim desen dönüyor. Bakın benim bileğim dönüyor. Çekici böyle takip etmem gerekiyor. Fakat teknolojide çekici ortadan kaldırınca bunu sabit tutuyoruz. Elinizdekini birazdan yapacağız. Dönüşlerde mengeneyi döndürüyoruz.
Hmm, güzel.
Sistemimiz bu. Çok kolay. Şimdi burada T D harfimiz var. Hatta biraz daha belirgin kalemle çizelim mi?
Böyle gözüküyor ama böyle de <laughs> yanlamasına yapamam ben.
Öyle de olmaz. Ben Benim rahmetli ustam bir müşteri gelince normalde kaynağı böyle yaparız. Öyle yapardı. Usta dedim niye öyle yapıyorsun? Oğlum ciddi bir şey yaptığımızı anlasın derdi.
Ha.
Ya şimdi siz de öyle yapınca ustam aklıma geldi.
Bunlar da.
Aşağıya doğru indiriyorsunuz. Aynen öyle, daha yakından görmek için.
Vay tamam. Ya tamam ya. <laughs> Şunu baştan.
Çizmeye <laughs> gerek yok, kalmadı.
Bu abi acayip bir şeymiş bu arada. Nasıl baksana. Abi bununla çok efsane çalışılır ha.
Önce ben bir göstereyim mi hocam?
Yok mu bu, bu işin kitabını?
O zaman ben gideyim.
<laughs> Yok yok.
<laughs> Şimdi hocam ayağınızı hafifçe rica etsem basın dediğimizde basıyoruz. Mesela ucu bu. Sivri tarafı her zaman çizeceğimiz çizgiye paralel bakması gerekiyor.
Paralel. Tamam.
Yani işleme yapan yer şurası. Dikkat ederseniz arkasında da zaten küçücük bir yeri var. İşlemeyi şu açı yapıyor zaten. O yüzden biz ne yapıyorsak tam karşısına koymamız lazım.
Tamam.
Şimdi ilk etapta havaya kaldırıyoruz ki madeni tutsun diye. Basalım bir. Bir daha. Bakın şu an tuttu. Hafif indirdiğimde Gitmeye başlıyor. Olay bu.
Yani tuttuğu zaman indirince gidiyor.
İndirince gider.
Anladım.
Aynı araba sürme tekniği gibi. Şimdi T harfinden başlayalım. Mesela T harfinin kuyruğu buradan başlıyor. Böyle gireceğiz. Bu sabit döndükçe devam.
Ha, İnşallah.
Ben şimdi bırakıyorum. İş sizde. Neresinden isterseniz orasından başlayın.
Bak ya çok.
Hocam şöyle tutuyoruz. Avuç içimize onu alıyoruz. Aynen şu. Sistemimiz bu. Aynen öyle. Bunu sıkmanıza gerek yok. Ne kadar serbest kalem o kadar iyi gider. Çok iyi şu an profesyonel bir gidişi var. Sesinden anlaşılıyor. Şimdi mengeneyi döndürüyoruz. Gittikçe gittikçe yavaş. Altına indirip attırıyoruz. Parçayı atmak için alt, alta indireceğiz. Arka kısmı.
En alta.
Aynen öyle basılıyken bu. Hocam YouTube'u bırakma zamanı geldi.
Ha. <laughs> İşte.
Kalemkarlığa geçiş yapıyoruz.
Bu işler bizden sorulur. Şu an göremiyorum ama. <laughs> Tamam ya bu.
Abi bir analiz yapayım mı? Yani ömründe ilk defa eline gravür kalemini alıp da bu çizgiyi bu kadar düzgün, şu başlangıcı saymıyorum. O da bir tanışma aşamasıydı.
Şuradan gideceğim.
Tamam.
Olur diyorsun yani. Var mı?
İki aylık eğitimle gravür sanatına giriş yapıyoruz.
Fuzuli dayı yakında yeni kanalımı açacağım.
<laughs> Çok iyi.
Yalnız sevdim ben bu işi biraz. <laughs>
Hocam çok eğlencelidir. Hakan, ben seni veliahtlıktan çıkarttım.
Ya herkes akıllı olsun da.
Yeni çırak geldi.
<laughs>
Yeni çırak geldi, sen veliahtlıktan azledildin.
Hakan çay getir.
Çay getir, çırak oldun.
Şuradan da girebilirim o zaman.
Tabii.
Çok kaydık orada ya.
Sıkıntı yok.
Hakan'ın nazarı değdi.
Muhtemelen kıskandı.
Yoksa çok iyi gidiyordum.
Ben ceketi bırakıp gideyim, bitti bu iş.
Geçen yine böyle çalışıyoruz. Acayip bir iş ya. Çok acayip bir iş.
Peki altın soruyu sorayım mı? Hissiyatı nasıl? Yani yap, bunu yapmak nasıl bir duygu?
Hissiyatı ya rahat, gerçekten rahatlatıcı bu arada. Yani ciddi bir psikolojik yanı da var yani bu işin.
Kesinlikle. Peki şunu duyunca ne diyeceksiniz? Osmanlı'da kasaplar altı ayda bir, iki ay sanat eğitimi almak zorundaydı.
Ha bu da var tabii onun içinde.
Zorunluluktu. Niye biliyor musunuz? O uğraşıp da vahşileşmesin, yani o ruhu kirlenmesin diye sanat her yıl iki ay eğitim almak zorundadır.
Etle kanla çok. Evet.
Uğraşmak zorunda.
Vay be. Neyse hocam işim var biraz. Sonra konuşuruz.
Eyvallah. Pardon. Pardon.
<laughs> Ekmek yiyoruz bu işten biz.
Yalnız burada bir sıkıntı var. Onu illa söylemem gerekiyor. Makinenin kutu açılımını yaptığımda benim bastığımda daha çok ses geliyordu. <laughs> Dayı bizi geçti vallahi. Hemen profesyonel oldu. Kutu açılımımı izlemesinler. Bildiğiniz bağırıyor yani kurtarın beni diye.
Ben güzel araba kullanırım biliyor musun? <laughs> Oradan pedala güzel basıyoruz falan oradan.
Eyvallah.
Şu anda T D tamam. O zaman T D güzel bence. Bunu hocam. Mesela bundan sonraki aşaması ne oluyor? Yaptık diyelim.
Bundan sonraki aşama zımparamızı alıyoruz. Güzelce bir zımparalıyoruz. Şöyle tutuyoruz.
Biraz sert, biraz. Heh.
Daha sert. Tamamına mı yapıyoruz bu işi?
Evet, güzelce yapın mesela.
Yalnız benim T D ortaya çıktı çok.
Ortaya çıktı.
<laughs> Zımparalamadan daha güzeldi ya.
Aynen öyle. Bir damla şuradan çay alabilir miyiz? Bu arada ben oksitlendirmeyi çayla yapıyorum. Çayın demiyle.
Öyle bir şey mi var ya?
Tabii ki.
Hocam bak benimle dalga geçmeyin sonra.
Yok yok, çok ciddiyim.
Rezil olmayalım.
Bütün Avrupa hasta bunu. Herkes soruyor nasıl yaptığımı. Şöyle hocam, çaydan biraz aldım. Şöyle devam edin. Çay tamamen onun oksit olmasını sağlıyor.
Vay be.
Bakayım mı bir? Baktım şöyle biraz içine yedirelim siyahlığı. Bir daha sürelim hocam. Çok iyi oldu. Şöyle temizlediğimizde olay tamamdır.
Hmm. Bunu yakın çekme. <laughs> Bunu yakından gösterme nasıl?
Ben şöyle söyleyeyim. İlk deneme yapanların çalışmasını göstereyim. Kendinizi çok da kötü hissetmeyin yani. Gayet başarılı. Burada bildiğiniz parçalamışlar yani. Bu gayet iyi bir başarı.
Nasıl yakından çek? <laughs> Benim için çok zordu, onu söyleyeyim.
Evet.
Çok mükemmel, hoş bir şey de yaptığımı düşünmüyorum ama yani siz tevazu gösteriyorsunuz bence.
Estağfurullah, gayet ciddiyim.
Elimden geleni yaptım. Onu <laughs> şey gibi oldu.
Peki altın soru. Girmek ister misiniz? Şu an denediniz, o şeyi tattınız mesela. Bunun bir hazzı vardır insana verdiği.
Ya, ya şimdi bu ekipmanla yapılır.
Yapılır mı? Gençlere tavsiye eder misiniz?
Çekiçle falan girsen bu işin içinden çıkmak çok daha zor. Ki zaten mesela şununla edindiğin eğitimle e, şununla edindiğin eğitim arasında dağlar vardır diye düşünüyorum. Yani şunla on ayda öğreniyorsan bununla altı ayda mesela. Kullandığın ekipmana göre de çok değişiyor olay haliyle.
Kesinlikle.
Tam bir sanatmış hakikaten. Mesela tombak sanatı deniyor ya. Adında sanat geçmesinin hakkını veren mesleklerden o kez.
Eyvallah.
Yani günümüzde herkese sanatçı diyorlar ama gerçekten sanatçılık bence bu. Sizinle de bir ricam oldu zaten. En sonunda göstereceğiz inşallah. Bu Zippo çakmak üzerine bir...
Burada hocam ayırdık, ayırdık.
Ha burada mı? Aynen. Bunu da istedik, rica ettik hocamızdan. Bir, bir akrabaya da hediye olsun diye özellikle rica ettim hocamdan. Böyle bir Fenerbahçe amblemi de çalışacağız. En son halini de göstereceğim umuyorum ki. Tabii hocanın yaptığı iş başka, bizim yaptığımız ya. Biz en fazla T D yazabiliriz şu an yani.
<laughs> Estağfurullah.
Elimizden gelen bu. Hocam vallahi bu koltuk sizin. Ben kalkayım.
Estağfurullah.
Siz koltuğunuza geçin bence.
O zaman sıra bize gelsin.
Sıra sizin olsun hocam.
Evet, şöyle bir kendimizi ayarlayalım.
Yalnız ben buraya geçince bir rahatladım ya. İşin başındayken daha bir insan moral olarak daha düşük oluyor.
Yapabilecek miyim?
Dayı dayı, tasarımcı dayı. Biziz bu YouTube'un açık ara taçsız kralı. Dayı dayı, tasarımcı dayı. Biziz bu YouTube'un açık ara taçsız kralı. Koyudur muhabbet, her video ziyafet. Hoş sohbetin tadı damağımızda kalır. Tasarım felaket, her parmak marifet. Bize abone olup takipte kalın. Özgün içerik, gelsene içeri. Bir çay içelim, sen de bizi tanı. Hepsini izledik, hiçbiri biz değil. Bu yüzden adresimiz tasarımcı dayı. Dayı dayı, tasarımcı dayı. Biziz bu YouTube'un açık ara taçsız kralı. Dayı dayı.
Tasarımcı dayı.
Evet, ustamız burada yine ustalığını gösterdi. Efsane bir iş yaptı çok kısa sürede. Şunu da göstereyim hatta bak. Zoomlayabiliyor musun? Şu da benim yaptığım falan. <laughs> Bunu, bunu göstermesek de olur. Ben sadece T D yazdım yani. İleri seviye bir şey yapsaydık iyi olurdu aslında da. Yap.
Ama bununla bunun arasında yirmi yedi yıl var.
Bizimki şey bir yarım saat mi artık? on dakika belki. Uğraşabildiğimiz, yapabildiğimiz. Üzerine uğraşsan çok zevkli bir meslek. Onu gördüm. Gerçekten böyle birkaç saatte ben işte geçeyim makinenin başına da yaparım gibi bir şey asla değil. Emek var yani. Burada zaten gördüğümüz her şeyde emek kokuyor. Ne görsek burada her şeyin bir hikayesi var. Hikayesi olmayan hiçbir şey yok bu arada. Yani ne gördüysek hepsinin bir hikayesi vardı hocam. Valla elinize emeğinize sağlık. Ben bayıldım. Mesleği de çok sevdim. Gerçekten biri gelse bu mesleği öğrenmek için hem ruh hali değişir.
Kesinlikle.
Yani psikolojik olarak da rahatlıyor insan. Burada böyle bunu kazırken bir iş yaptığını tam anlamıyla hissediyorsun.
Kesinlikle.
İliklerine kadar hissediyorsun. İşi öğrenmek isteyen olursa ya da ne bileyim bu işe ilgisi olan varsa mutlaka kanalını takip etsin. Yani ki bu kanallarını falan zaten dediğim gibi video açıklamasında olacak. Çok şahane işler çıkartıyorlar. Vallahi hocam çok teşekkür ederim. Bize bu kadar vakit ayırdın.
Rica ederim.
Burada bizi konuk ettin.
Estağfurullah.
Yedik içtik yani, hatta bayağı da masraf olduk hocamıza.
Afiyet şifa olsun, olur mu?
Şunun benzini bile yeter yani başlamış.
Ya burada zarar ettik.
Orada bir zarar oldu.
Benzin sıkıntı.
Biz bunu kutusuna koyalım, çaktırmadan hemen götürelim.
Sıfır sermaye ile.
Sıfır sermaye. Şöyle kutusuna da koyup artık hediyemizi aldık. Bu arada bunu hediyenin yani şeyi yok. Bunun bir bedeli olamaz yani. Bizzat mesleği de tanımış olduk. Hatta bu vesileyle belki bu videoyu bu ana kadar izleyen arkadaşların da bir heves, e, bu mesleğe karşı bir ilgisi olmuş oldu diye düşünüyorum.
<laughs> İnşallah.
Yani inşallah olmuştur. Hocam çok teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Bizi de burada konuk ettiğin, ağırladığın için, her şey için çok teşekkür ederiz.
Estağfurullah. Şeref duyduk.
Size başarılar diliyorum hocam. İnşallah daha nice çıraklar yetiştirirsiniz.
İnşallah.
Çıraklarınız usta olur. Onlar da çırak yetiştirir inşallah.
İnşallah. Tek amacımız bu.
Çok teşekkür ettim hocam.
Ayaklarınıza sağlık. Sizi YouTube'dan izliyorduk. Böyle yan yana görmek de ayrı bir keyif.
Ya başım üstüne hocam yani.
Eyvallah.
İzleyen herkese de çok teşekkür ediyorum. Böyle ilginç, farklı bir konu üzerinde bir video olsun istedim ki çok da faydalı olduğuna inanıyorum. Beğendiyseniz ki videoyu beğenmeyi, e, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bize bu şekilde katkı sağlıyorsunuz. Aynı şekilde ustamızın, hocamızın da e, kanalına giderek ona da destek olursanız çok sevinirim. Tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hayda! Burada muhabbet koyu demle çayı. Eğitim ve eğlence tasarımcı dayı. Her zaman var pastadan payı. İçeriği özgün tasarımcı dayı. Logo tasarım, web tasarım var. Yine yaparız, hep yaparız bak. Arıyorsan hadi kaliteli yol ha.